Haziran ayının ilk iş gününde döviz fiyatları şu şekilde sıralandı. Amerikan doları alış otuz sekiz lira yetmiş altı kuruş, satış otuz dokuz lira sıfır dört kuruş. Avrupa para birimi euro alış kırk dört lira on dört kuruş, satış kırk dört lira elli sekiz kuruş. İsviçre frangı alış kırk altı lira doksan bir kuruş, satış kırk yedi lira yetmiş kuruş. İngiliz sterlini alış elli iki lira on dört kuruş, satış elli iki lira seksen dokuz kuruş. Japon yeni alış sıfır lira yirmi altı kuruş, satış sıfır lira yirmi yedi kuruş. Suudi Arabistan riyali alış on lira yirmi dört kuruş, satış on lira kırk üç kuruş. Avustralya doları alış yirmi dört lira altmış dört kuruş, satış yirmi beş lira otuz kuruş. Kanada doları alış yirmi yedi lira doksan dokuz kuruş, satış yirmi sekiz lira elli dört kuruş. Rus rublesi alış sıfır lira kırk dört kuruş, satış sıfır lira elli iki kuruş. Azerbaycan manatı alış yirmi bir lira elli dört kuruş, satış yirmi üç lira yirmi iki kuruş. Çin yuanı alış dört lira doksan kuruş, satış beş lira seksen yedi kuruş. Romanya leyi alış yedi lira doksan dört kuruş, satış dokuz lira otuz beş kuruş. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.